Hanımlar beyler, yeni videoya hoş geldiniz. Bir süredir video atamıyordum. Bu arayı harika bir makarna tarifiyle kapatmaya geldim. Ekşi tatları sevenler için harika bir limon kremalı tagliatelle tarifi geliyor. Lafı fazla uzatmadan hadi yemeğin yapılışına geçelim. Limon kremasını kullanacağım. Soğanı soyacağım. Şimdi ben bu tarifte bir tane küçük boy kırmızı soğan kullanacağım. Ama kırmızı soğan şart değil. Yani evinizde varsa kullanabilirsiniz. Yoksa beyaz soğan da kullanabilirsiniz. Sos yaptığımız için kırmızı soğanı oldukça küçük şekilde doğrayacağım. Burada kaynamakta olan suya birazcık tuz atıyorum. Tuzun arkasından iyice kaynamış olan suya makarnalarımı atıyorum. Yani suyun iyice kaynamış olması önemli. Eğer su iyice kaynamazsa makarnalarınız hamur olur. Bu da hiç istediğimiz bir şey değil. Bu arkadaş sekiz dokuz dakika civarı suda kaynayacak. Biz de bu dokuz dakikayı sosunu yaparak değerlendireceğiz. Ocağıma bir tane wok tava aldım. Bu wok tavanın altını iyice açıyorum. Tava kızsın güzelce. Tava kızdıktan sonra yağ ekliyorum. Ve soğanları sotelemeye başlayabiliriz. Bu aşamada soğanlarla beraber bir ya da iki diş sarımsak da kıyıp kavurabilirsiniz. Çok lezzetli olur. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Şimdi makarna haşlanıyor, soğanlarım kavruluyor. Bu sırada ben limon zest yapacağım. Şöyle güzel sert bir limon alıyoruz. Beyazına girmeden limonun kabuğunu soyuyoruz. Bakın böyle gördüğünüz gibi beyaz olmayacak. Sadece limonun kabuğunu alıyoruz. Çünkü bu limondaki beyaz kısmı alırsak yaptığımız ürünü acılaştıracak. Bu da yerken hoş olmayan bir tat verecek. Limonu atmıyorum. Limonun suyunu da kullanacağım. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Bu limon kabuklarını çok küçük küçük doğruyorum. Doğradığım limon kabuklarını da doğrudan soğanların yanına atıyorum. Limon kabukları da soğanlarla beraber sotelenirken mutfağınızda harika bir limon kokusu yayıyor. Ve soğan kokusunu da sevmiyorsanız bu şekilde soğan kokusunu da bastırmış oluyor. Bir taşla iki kuş vuruyoruz. Soğanlarla limon kabukları güzelce sotelendi. Bütün tatlarını tavaya bıraktılar. Şimdi kremayı ekliyorum.
Kremayı ekledikten sonra bu limonun yarısının suyunu da içine ilave ediyorum. Elimde şöyle çok güzel iki parça tavuk var. Bunları pişirmeden yarım saat önce zeytinyağı, tuz, karabiber birazcık aromasını arttırdım. Şimdi bu tava kızdıktan sonra bu tavaya da birazcık yağ döküyorum. Tavukları önlü arkalı böyle güzel renk alıp altın sarısı bir renk alıp bir de güzelce pişene kadar kızartıyorum burada. İşte tavuklar böyle iki tarafı da arkalı önlü çok güzel şekilde kızardı. Şimdi bunları tavadan alıp kenara bırakıyorum. Tekrar döndük sosa. Sosun olduğunu nasıl anlarız? Bu sos kaşığımızı aldık. Buradan böyle bir çizgi çektik. Tadına baktık bu şekilde. Bu çektiğimiz çizgi birleşmiyorsa yaptığımız sos olmuştur. Gördüğünüz gibi benim çizgimde birleşmiyor. Şu an sos tam kıvamında. Makarna haşlandı. Tavuğum da hazır. Şimdi yaptığım sosla bu makarnayı birleştiriyorum. Makarnayı direkt süzmememin sebebi birazcık o makarnanın nişastalı suyunu da aldım ki makarna sosuyla beraber güzelce bağlansın. Bu aşamada tuzunu, karabiberini de ekliyoruz. Eğer evinizde varsa birazcık muskat rendesi de ekleyebilirsiniz. O da gerçekten çok güzel bir tat verir. Makarnam hazır. Şimdi tavukları keseceğim. Sunum ve tadım aşamasına geçeceğim. Ve evet, şimdi geldik en sevdiğimiz kısma. Hangi kısım? Tabii ki de tadım kısmı. Yaptığımız bu güzel ekşili limon soslu makarnamızı şöyle tavuktan da bir parça, makarnadan da bir parça aldım. O zaman afiyet olsun.
Hmm. Yani ben ekşi tatları çok seven biriyim. Bu makarnayı yaptığım ilk günden beri benim favori makarnam. O limonun kremayla uyumu inanılmaz. Sulu sulu tavuk. Tavuğu böyle de yapabilirsiniz. İsterseniz şnitzel tarzında paneleyip kızartıp da yapabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Hmm. Gerçekten yemeğe doyum olmuyor. Böyle güzel lezzetler yediğim zaman bu işi neden yaptığımı bir kere daha anlıyorum. Yedik, içtik, tarifi verdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artık ufak ufak videoyu kapatalım. Tarifin bütün detayları açıklamalar kısmında var. Oradaki linklerden beni sosyal medya hesaplarımdan takip edip denememi istediğiniz tarifleri bana oradan yazabilirsiniz. Tarifi evinizde denemeyi ve tarifle alakalı yorumlarınızı bana yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, mutlu günler.